Hocaları toptan kaldırmadıkça hiçbir iş yapamayız. Bugünkü kudret ve prestijimizle bugün bu inkılabı yapmazsak başka hiçbir zaman yapamayız.
İslam'a karşı savaş açan Mustafa Kemal, bütün bu abuk sabuk fikirlerini kendine saklamayıp milletin beynini kirletmek için ders kitaplarına yerleştirdi. Bunlardan biri de tarih kitabıydı. Mustafa Kemal'in emriyle okullarda okutulan bu kitapta İslam tarihinin anlatıldığı bölümdeki şu başlık oldukça ilginçtir.
İslam dini Arabistan'da kuruldu.
Yani Mustafa Kemal'in sapık öğretisine göre İslam ilahi değil, insan kurgusu bir dindir. Kitabın doksanıncı sayfasındaysa şu ifadeler yer alır.
Muhammed'in koyduğu esasların toplu olduğu kitaba Kur'an denir.
Bu ifadenin hemen altındaki paragraftaysa şu ifadeler yer almaktaydı.
Muhammed birdenbire Allah'ın Resulüyüm diyerek ortaya çıkmamıştır. O, Arapların ahlak ve adetlerinin pek fena ve pek iptidai ve ıslaha muhtaç olduğunu anlamış, bunları ıslah için tenha yerlere çekilerek senelerce düşünmüş ve yıllarca tefekkürden sonra kendisinde vahiy ve ilham fikri doğmuştur.
doksan birinci sayfadaysa şu ifadeler yer almaktaydı.
Muhammed'in peygamberliğinin başlangıcına dair birçok rivayetler vardır. Bunlar pek çok efsanelerle karışmıştır. Hakikatte peygamberin ilk söylediği Kur'an ayetlerinin ne olduğu kat'i surette malum değildir. Muhammed uzun bir devirdeki tefekkürlerin mahsulü olan ayetleri lüzum ve ihtiyaçlara göre takrir ediyordu.
Mustafa Kemal'in görüşlerinin yayınlandığı bir başka kitapsa Medeni Bilgiler kitabı olmuştur. Mustafa Kemal'in el yazılarına yer verilen bu kitaptan örnekler verelim.
Türk milleti birçok asırlar ne yaptığını, ne yapacağını bilmeksizin adeta bir kelimesinin manasını bilmediği halde Kur'an'ı ezberlemekten beyni sulanmış hafızlara döndüler. Türk milletini Allah için, peygamber için topraklarını, menfaatlerini, benliğini unutturacak, Allah'la mütevekkil kılacak derin bir gaflet ve yorgunluk beşiğinde uyuttular. Malumdur ki insan tabiatın mahlukudur.
Mustafa Kemal'in din konusundaki görüşlerini anlatırken Medeni Bilgiler kitabından daha önce de alıntılar yapmıştık. Bu nedenle Mustafa Kemal'in el yazılarından az önce gösterdiğimiz bu üç örneği yeterli görüyoruz. Daha fazlası için Medeni Bilgiler kitabına bakabilirsiniz.